Arkadaşlar severler, videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Push Up Simulator oynayıp dünyanın en kaslı insanı olacağız. Video geçmeden bir videoyu beğenip özellikle abone olursanız çok sevinirim. Böyle böyle kaslı olacağız. on bin aboneye doğru gidiyoruz. on bin abone için bana destek bekliyorum. Bir abone, orada bir kırmızı tuş var. Abone oluyorsun. Kırmızı tuşa basmak çok zevkli bence. O yüzden bir tane abone olsanız çok sevinirim. Hemen şuradan bir tane yumurta açalım bakalım yine abi Hydra geyiği gelir mi? Hydra geyiği gelmez tabii. Nasıl gelsin? Nadir bak, nadir bir sen nadir iyi bir şey mi? yüzde otuz iyi iyi güzel. Güzel ya. Abi yüzde otuz biz ne zaman gördük en son? Takalım şöyle hemen, tamam. Bir tane daha bir tane kedimiz oldu burada. Abi burada biceps gücümüzü arttırıyoruz. Burada ne yapıyoruz? Aa, burada da yumruk gücümüz var. Bu ses biraz fazla mı, onu kıssam mı? Ses zaten bir tık ama. Neyse, tık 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 tık. Bak bak nasıl gelişiyor. Bir onu bir... Aa, arayüzleri gizli seçeneği varmış da. Hocam bir tık şunun sesini bir kısalım ya. Tamam. Bak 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 tık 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 tık, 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 nasıl vuruyor nasıl vuruyor nasıl vuruyor, manyak oldu ha. Harbiden manyak oldu. Şöyle store'a bakalım abi, store'da ne var hemen. iki yüz güce bu arada, iki yüz kasa. Şuraya geçiyoruz. Bu da sekiz dakika sonra bize bir tane free. Ay, bunlardan birini verecek ha. Şöyle bakıyorum alınacak O P bir şey var mı diye ama. iki ya bunlar bunlar o kadar iyi değil. Bu da iyi değil. Tamam, bunu geçtik. Şimdi talebet var ne? beş tane daha. Güzel, beş tane daha şey aldık. Pet alabiliriz. Biceps'lerde yüz elli olduktan sonra bunu veriyor. Gears'ta da bir milyon mu oğlum, bu en son mu? iki yüz elli bin tabi. Bu da iki yüz elli bin, bir kırk var abi. Bu nasıl bir düzen ya? on price'ı şunu alabiliyoruz. Aslında bunu mu alsak? on price'ı bunu alalım bence. Trail'lara bakalım. Trail'larda speed boost. Aa, aldık. Dona, şu an donatılmamış. Donat da. Ha, şu an donattık. Tamam. Rebirth'imiz var yine. Rebirth'de yirmi beş kupaya oluyor. Teleportumuz zaten burada, ticarette geçtik. Evet, bu kadar oyunu şu an kısaca özetlemiş olduk. Bicepslerimizi arttıralım. Mesela benim gücüm kaç abi? Hangisine göre yapacak bunu? Onu bilmiyorum ben. iki yüz önür. Ha, yazıyor bak. İkisinin toplamı. Tamam tamam, ikisinin toplamı. Sanki burada daha hızlı kasarım gibi geldi bana. Ondan emin değilim ama bak yumruk atıyoruz. Sanki abi bundan da daha hızlı kasıyoruz. Net daha hızlı kasıyorsunuz. Bunda burada quest de var abi. Quest ne? E, on rebirth attınca bunları veriyor. Limited Demon Hydra. Burada etkinliğimiz de var. üç dakika or Defeat Pride diyor. Bunlardan da gelecek. Şu anki gücümüz yüz elli yedi, iki yüz olunca oradakiyle kavaş, kapışacağım, savaşacağım. beş yüz istiyor abi o diğer şu diğer taraf için. Tabii o şeyi alırsak iyi olacak. Tık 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 in in in. Hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum. Aynen öyle bak. iki yüz bir. Tamam, iki yüz öneriyordu. iki yüz yaptık. Hemen şöyle gidelim bakalım. Başlangıca gittik. Gel oğlum. Dövüşüyoruz. Bak şimdi bak bak bak. Sen kimsin benden daha çok şey yapacaksın? Hop. Hop hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum. Aynen öyle. Hop. Hop, elim artık hadi. Hey. Tamam. Başardık. Oha, takla attım bir de. Bir düşse takla. Ne oldu oğlum ha? Morardın sen bir anda. Mosmor oldun. Şimdi şöyle yapacağız. Buradan Gears'tan bir nokta sıfır buçuk muydu? Abi onmuş ya. Harbiden adam onmuş ya. Dur dur dur. O zaman şöyle yapacağız. Pet alacağım abi. Pet alalım çünkü böyle böyle çok yavaş gidecek. O Gears bir nokta sıfır buçuk veriyor zaten. Hiçbir etkisi yok. En azından bu güzel bir şey ve Ride olun. En kötü nadir istiyoruz. En kötü kedi istiyoruz. Köpek ya hocam, keyfimiz kaçar. Tat kaçar bu. Buraların tatlı tadı kaçar. Benden söylemesi. Artık güzel. üç alıyoruz artık. Bu çok iyi. Bak bak bak. Tık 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 tık.
Lollipop gibi yapmışlar bunu da. Harbiden lollipop gibi yapmışlar. beş dakika sonra bize çok güzel bir şey geliyor. Bu follow ne? Followlayınca bir şeyler veriyor. Okey. Gerek yok. Öyle şeylere gerek yok. Şuralara hiç bakmadık abi. Hiç buralara bakmadık. Gökkuşağı donanım var. Kaçış dünyası ne diyor? Şampiyonu yen üç yeniden doğuş al ve beş bin kupa al diyor. Bu ha. Abi özel yumurtalar çok pahalı ya bak. Mesela dört x sadece, tamam mı? Mesela bu beş x ama yani üç yüz iki yüz elli çok pahalı ya. Yani normalde al- alacağım ama al- insan da şey yani tereddüt ediyor. Bu ne böyle diyor. iki yüz gelmesi çok iyi oldu. Şimdi beş yüze gideceğiz o yüzden. Bu saniyede dört katını veriyor bu, aynen öyle. Şimdi bakın. Kaç? üç alıyorduk. Şimdi dört katını aldığımız için on iki verecek ve çok rahat bir şekilde artacağız. Şu an yedi yüz yirmi bir olduk bile. O hiç el kasına gerek yok. Biz böyle böyle teker teker indirebiliriz abi. Çok çok daha rahat indiriyoruz gördüğünüz gibi. Harikayız be. Şöyle tık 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 tık. Hiç şeyimiz yok mu ya? elli Robux alınıyormuş. Ne var? Wimbus var. Hiçbir şey yok. Rocket Egg var. Kırmızı Dominus var. Dominus mu? Sen ne diyorsun hocam? Dominus. Ticaret var. Ha, ticaret yollayabiliyoruz. Abi neyi ticaret yollayabilirim ki? Hiçbir şey, hiçbir şey, hiçbir şeyim yok yani. Quest'te talep ettik. Ha, önce hedeflere ulaş diyor. Hocam sen de var ya. Sen de var ya ya. Harbiden. Evet, dört bine kadar geldik. Şimdi bir tane daha şikayette bulunduk. Ne geldi? iki yüz elli geldi. Aa, Dumble iki. Talep edelim bunu. Hemen bak iki iki artık çarpı altı alıyor. Hocam gel bakayım sen. Hakem. Oğlum hakemle kapatıyoruz. Hakem yanlı çıktı. Hakem yanlı çıktı. Böyle iş mi olur? Hakem taraf tutuyor oğlum. Adam benle kapışıyor. Böyle saçmalığa bak. Allah Allah. Ne oldu oğlum? Ha hakem. Foton gitti. üç Allah için üç kupa mı verdin ya? Gözünü seveyim, vermeseydin daha iyiydi yemin ediyorum. üç kupa ne ya? Abi üç kupayı yani biraz daha kolay olur diye düşünmüştük ama bu iki x kaç ne kadar? Abi dört yüz Robux hocam, bunların fiyatlar gerçek mi ya? Bu bir tık pahalı yapmış yani bunu yapan kişi. Yine yendik. Bu yediye çıkacak değil mi şimdi? Aslında on olsa çok iyi olacak. Bir tane daha lazım. Bize bir tane daha lazım abi. Bir tane daha Allah için bir tane daha yapıp bir tane daha yapıp gidelim hocam buradan. Şöyle. üç bin. Hop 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 ne oldu oğlum ha hakem? Baba nasıl yapıyoruz? Zınk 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 bak. Abi bu kaslar. Bu kaslar yorulur mu hocam? Ha, bu kaslar yorulur mu? Bu, aynen öyle. Şimdi on kupamız oldu. on kupayı ne yapabiliyoruz abi? Şuradan Gears alalım bir tane. Şunu en dandiğini alıyoruz ama olsun. Olsun, ellere bak, ellere bak bak eller dünyanın en kötü eli oldu şimdi bir anda. Talep ediyoruz, on dakika oynadığımız için bunu bize veriyor. üç x o verebilir, dört x, altı x ve sekiz x var. Umarım yani dört x'te üstü gelir. Haydi bakalım hocam, açıyoruz. Yumurtaya bak, yumurtaya bak. Nadir lav yarasa. Kaç x bu? dört x. Güzel, hiç fena değil. yüzde otuz şans. Bu arada hepsinin şansı aslında çok yüksek. Şöyle takınca dört x oldu oğlum. Ay ay bir anda bak şimdi kaç alıyoruz? yirmi sekiz. Abi yirmi sekiz alıyoruz. Bir şey mi? Direkt yedi bin beş yüz yaparız bu arada. O kadar rahat yaparız ki. Şimdi bir de hızlandık yani, tık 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 bir anda çok hızlı vurmaya başladık. Harbiden. E diğeri ne kadar istiyor? Diğeri yirmi beş bin mi? yirmi beş bin, yüz yirmi bir milyon istiyor abi. Böyle böyle yavaş yavaş kasacağız anlaşılan. Şöyle bak. Şimdiden altı bin olduk bir şey çok rahat yaparız ya. Harbiden ben çok rahat yaparım düşünüyorum yani. Vallahi. Evet, yirmi beş bin yaptık. Şöyle hemen gel bakayım sen buraya. Sen kimsin? İnek öğrenci. Gel oğlum inek. Gel mü, gel oğlum. Gel gel, aynen öyle mü, aynen gel. Aynen öyle bak. Sen daha oğlum yukarı çıkamıyorsun. Hani sen ders çalış hadi.
Hadi sen git ders çalış. Şöyle bir şey verdi bu arada oyun bize. Ay, oha on beş veriyor. O zaman direkt şu boostlardan şunu kullanalım kullanalım. Evet kaç dakika? on dakika boyunca. Season bir ne? Aa kazanıcı artışı da geldi. Onu da hemen bir şey yapalım. O geliyor mu şu an? Onu kullanabiliyor muyum? Ha o da iki bin yine boostmuş o da. Tamam şöyle yapalım abi şimdi. Böyle böyle şu an mesela her seferinde otuz verecek ya. Bayağı kasalım bence. Ondan sonra yapacaksak yapalım. Çünkü bu bir daha gelmez yani on dakikamız var. Bir daha da bunu yapamayabiliriz. Şimdi ne kadar abi şey buradaki petlerden. Hadi hocam yendik seni ya. yirmi beş. Şimdi yirmi beşteki ne kadar? Şimdi şöyle bakacağız şimdi abi zaten bunlardan en az üç x gelme ihtimali var. Burada yazması çok iyi. Şimdi yazmıyor. Yani altmış beşe diğerini almak çok çok daha mantıklı olacak kesinlikle. O yüzden altmış beşe ondan alacağız. Zaten bu free de veriyor. Free'deki daha iyi, iyidir diye düşünüyorum. Olacak on dakika oynayıp öyle yapıyoruz. Gel oğlum buraya. Gel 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 gel. Aynen öyle, aynen öyle hocam. Ha, ne oldu? Ne oldu? Hop seni ezdik. Seni yendik. Kaç oldu? yetmiş beş olacak. Tamam yüz, e, yüz otuz istiyor. yetmiş beş tamam. iki tane daha atsak şu an hallolacak. altmış gelecek çünkü yüz otuz beş olacak. Aynen iki tane daha oynayacağız. Ondan sonra iki tane açacağız. Zaten iki dakika sonra bir tane daha geliyor. Yani o yüzden artık dandik bir petimiz olmayacak bir x'ler gibi. bir x bütün petlerimiz gidecek diye tahmin ediyorum. Yani en kötüsünü vermez tabii. Gidip en kötüsünü verirse de bir tane kafa, bir kafa gelir. Bir kafa atılır yani hocam. Benden demesi bir kafa yer. Şöyle hadi oğlum, in oğlum hadi. Aa takıl. Aa şurada bir takılması takıldı ha. Allah Allah dedim ne oluyor? yüz otuz beşe hemen şöyle iki tane açalım. O sırada ben şu dumbbell'ları dumbbell yapalım. Dumbbell dumbbell dumbbell. Aynen öyle, haydi bakalım. Lütfen ördek gelsin en kötü. En kötü ördek istiyoruz. En kötü ördek istiyoruz. Güzel ördek geldi. Mesela ördek kaç x abi? Ona hemen bakalım. Ördek iki buçuk x. Aynen öyle. Yine e, her türlü şey daha iyi. Bu verdiği bize daha iyi. Haydi hocam ne geliyor ne geliyor ne geliyor? Ördek geliyor da iki buçuk x güzel. O da iki buçuk x. Bunun dört tane değil, e, hakkımız üç taneymiş her oyunda olduğu gibi. Tamam. Şu an ne? altmış alıyoruz. Bak şimdi bunu yumruğu koysam ben seksen veriyor abi. Harika. Buradan ne kadar lazım bize? on beş bin lazım. Aa yapmışız ki zaten. Oğlum ben nasıl yirmi üç bin kastım ya? Benim şu an burada olmam lazım. Ne kadar istiyor abi? yüz yirmi bin mi? yüz yirmi bin istiyor. İnanılmaz. Vallahi yüz yirmi bin çok değil mi ya? Şu X bundan da keşke güç olsa. Gerçekten ne zaten beş bin kupa kazanın diyor abi. beş bin kupayı nasıl kazanıyor? yüz yirmi bin var, bir milyon var abi. bir milyonun gelene kadar. Oho hocam. Buraları dağıtırız herhalde bir milyonun gelene kadar. Şöyle yüz elli yüz elli kasıyoruz. Diğeri V I P için zaten abi on sekiz veriyor da. Yani on beş on sekiz arasında çok bir fark yok. Biceps daha mı veriyor da diye düşünüyorum. Yani mesela şu an otuz iki bin olsam on iki bin beş yüz on altı on dokuz on dokuz on dokuz çarpı yo aynı veriyor galiba. Yo biceps daha fazla veriyor ama abi daha fazla veriyor ama daha yavaş oluyor. Mesela biz daha çok böyle basınca kazanıyoruz. Onu düşündüm ama yok. Tamam ya böyle böyle kasılacağız, yapacak bir şey yok. Kaç istiyor? yüz yirmi bin olunca herhalde kazanacağız. Bak sıkıntı ne biliyor musun? Gears'ımız çok kötü abi. elliye hatta yüze şuna ama gerçi bir nokta bir x abi. Şunda şurası hiçbir fark yok. Aslında yüze bunu katsak çok daha iyi olacak ya. Evet şimdi sezon birden bir tane on tane daha kupamız geldi ve ben ne yapacağım buradan Gears'lardan Bu yüzü aldık. Bunu da hemen şöyle giyelim. Artık mor bir eldivenimiz var. Şöyle göstereyim mor eldivenimizi. Yok Allah Allah niye? Hah. Şimdi ona da abi mor bir elbisemiz, elbise ne ya? Eldivenimiz abi şimdi çok hızlı vuruyor ha. Bu, bu gerçekten artıyor mu bilmiyorum ama çok hızlı vuruyor. Abi lütfen yüz love siklo sikloplar gelsin. Hadi love sikloplar istiyorum en kötü. Talep et dedik. Haydi hocam love sikloplar gelsin en kötü. En kötüsü geldi. Love ejderi geldi ya. En kötüsü en kötüsü geldi ya. Love ejderi geldi ya. Tamam şu an ne kadar? altmış vuruyor burası. Burası yüz elliye çıktı mı acaba? yüz elli mi ondan demin değilim. iki buçuk dört yedi dokuz buçuk. Yani hocam rezillik ya. Vallahi canımı sıktı bu durum. Yalnız bende kırk bin artı iki bin üç yüz var. Şu an elli bin gözüküyorum. O ne alaka diye sorarım kendime. yüz yirmi altı bin yaptık. Hadi bakalım meydan okuyorum sana. Buff noob gel oğlum buraya gel. Sana var ya o biceps alanını dar edeceğim sana, dar dar. Gel gel gel, aynen öyle, zing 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 zing. Hadi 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 hadi. İşte hadi işte bu. İşte bu. Kaç, yetmiş mi verdi? yetmiş verdi galiba. Bu arada sanırım e, sanırım değil. E, hediye şurada mor Dominus verdi ve Dominus sekiz x. Bu da bizim kasmamıza çok yardımcı oldu. Birazdan bin kupa verecek yedi dakika sonra. bin kupa şimdi bin kupa çok iyi bu arada. Harbiden bin kupa çok iyi. Fazla iyi. Gel oğlum buraya. Buff noob gel oğlum buraya. Yumurta açmam gerek yok artık. Zaten burada bizde en iyileri var. O yüzden yani o yumurtanın hiçbir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Bir de bize zaten şu etkinlikten üç dakika sonra en az beş x. Abi yok mu Hidra meleğimiz be ha? Ama zehirli ejder verecek büyük ihtimal. Bu ne? Bunun gücü ne kadar? Önerilen bir milyon istiyor abi. bir milyonu ben nasıl kasayım dayı? Gel seninle bir tek bir kere daha kapışalım. Gel. Gel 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 gel. Aynen öyle gel. Buff noob gel oğlum. Gel gel aynen aynen. Seninle bir kere daha kapışmak istiyorum. Gel oğlum buraya. Haydi oğlum. Hadi işte bu. Bak nasıl döndük hemen takla attık. Buff Noob'un kasları abi bu ne böyle? Lan bana yeniliyorsun ya. Utan be Kasnoob. Burada Gears'larımızdan bir nokta iki üç yüz elli idi. bin gelince aslında şunu yapabilirim ama şu anlık zaten o kadar gelmiyor. O yüzden abi burada ben yumruk atmaya devam ya. Harbiden yumruk atmaya devam, yapacak bir şey yok başka. Evet bakalım iki tane. Şimdi yumurtamız var hocam. Buradan lütfen güzel bir şey gelsin. Bak üçüncü açışım. Üçüncü açışım. Abi yarasa geldi dört x. Şeyden iyi en azından ama yani yarasa da gidecek. Event haydi abi lütfen ya. Ya Hydra yarasa falan gelsin ya. Şu yarasa. Bastık. Abi bakmıyorum. Bakmıyorum. Lütfen güzel bir şey gelsin. Lütfen. Lütfen güzel bir şey gelsin. Haydi. Evet. Başarılı bir şekilde talep edildi yazıyor. Ne geldi? Hydra Ejder on iki x. Direkt bunu tak abi. Direkt bunu tak. on iki x mi? Kaç vuruyoruz? Abi üç yüz yetmiş. Oha. üç yüz yetmiş beş üç yüz yetmiş beş vuruyoruz. Yuh. E çok iyi. Vallahi çok iyi. İki, abi bir milyon nasıl yapacağım? Bir sen bir milyona ben bakabilir miyim? Ben bir milyona bakayım. Acaba bunun gücü kaç? Yani bir milyon öneriyor ama adamın gücü kaç hocam? Bana öner ama kaç bu adamın gücü? yedi yüz elli bin. Abi yok, imkanı yok. Baksana bak. Hadi Yap. Yok abi, adam takla atıp bizi yendi. Sinirli de arkadaş. Biraz sinirli gibi duruyorsun abi ama. Yani nasıl yapacağım? Ne o T ne la faster with e, on minute. Aa, böyle bir şey varmış abi. Dur on dakikalık e, boost alalım ya. Ha aynen öyle, şöyle bir aynen öyle ha. on dakikalık boost alalım. Şimdi ne kadar alıyoruz? iki x değil mi? Aldık mı biz boost'u? Almadık ya bir daha. Orada gözükmesi lazım bu boost'un. Evet sonunda. Gel oğlum buraya sen, gel gel patron. Gel oğlum patroş. Gel oğlum buraya. Haydi bakalım patronu şimdi. Ekmek arası yapacağız patronu. Hadi oğlum. Bir şey mi? Çok zor ha. Vallahi uzun süredir basıyorum. Haydi hadi hadi hadi. Bu geçen süreyi mi gösteriyor onu anlamadım. Yoksa saniyede basma hızımı gösteriyor galiba. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Şampiyonu yendik be. Helal olsun be bize. Kaç veriyor? yüz elli ne abi? Dalga mı geçiyorsun oğlum? Ben nasıl bir Allah için nasıl beş bin yapacağız ki bu abi? İmkanı yok bu arada. Aa, daha üç tane daha rebirth atmadık da. Bizim bir rezillik bu arada ya. Oğlum imkanı yok ki, nasıl atacağım? yüz elli veriyor zaten. Her türlü iki x lazım ya. Zaten şu an iki x geldi. Her türlü iki x lazım. Yani gerçekten bir tane biraz yumurta açalım bak. Yumurta açalım tamam. Ondan sonra ben burada bunu bir geliştirmeye çalışacağım. Haydi bakalım ne geliyor? Tavşan. Bir sürü, bir sürü gelsin daha be. Tavşan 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 haydi oğlum. Çiçek. Çiçek şeyini açıyoruz. Hiç mantar açmadım orada. Yine tavşan güzel. Bir tane daha tavşan gelsin bak. Normal tavşan istemem. Ama bu sefer tavşan istiyorum abi. Haydi oğlum. Güzel tavşan. üç tane tavşan yeter bence de. Evcil hayvan endeksi buradan mı atlatıyoruz yoksa çantadan mı yoksa hiç atlanmıyor mu? Şöyle pet yapalım. beş tane istiyor. Altın için diyor ki beş tane istiyor. O zaman beş tane. Buradan tavşan çıkaralım bakalım. Bence yine tavşan çıkacak. Aynen öyle. Bir tane daha tavşan alalım bak abi. Tavşan istiyorum. Verme, vermeyeceğim tavşan istediğim için. Biliyorum. Aa, aslanım oyun be. Oyun ilk defa bize güvendi. Şuradan bunu bir altın yapalım bakalım nasıl gözükecek. Abi keşke bir rengi değişse ya. Tamam daha iyi oldu. Bir şey değil mi bu arada? Harbiden fazla artıyor. Yani baksana abi bu dört x. Tavşan bir de en kötüsü dört nokta altı x'e çıktı. Tamam. Normalde ne kadardı ki? Normalde iki buçuktu galiba. Şuradan bir tekrar bakalım. Yani güzel artıyor ama zaten beş tane veriyorsun. Abi <laughs> ördek çıktı şimdi nadir. Kafayı yersin ya. Şunu bir renk abi, altın rengi yapmak çok mu zor be kardeşim bunu ya? Yazıklar olsun be. Bir altın rengi yapacaksın şunu.